Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Real Madrid Arda'nın kariyerine devam edeceğiz. otuz üç gol mü atmıştı? Hı. Sezon sonu yönetim takımımızın bu sezon iki sezonki güzel başarısından çok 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 memnun. Barcelona bizi istiyor ama biz abicim teklif edip Real Madrid'de kalacağız. Ben kalmak istiyorum. Barcelona'ya gitmeyelim şimdi. Yani El Clasico'da taraftarlar <laughs> sorun çıkartabilir. Biraz gerçekçi yapalım biraz. Ya bu ne biçim ses? Ha bunun sesinden hiç... Dur bir dakika. Arda Güler on dokuz yaşında. Tamam, Arda Güler'i isteyen ne yokmuş. Tamam, hazırlık maçlarımızı arttırmaya devam edelim. Toni Kroos yirmi ikinci dakika Toni Kroos ve o böyle bir durum var abicim. İlk yarıda hiç bok yapamıyorsunuz ama sonra da sonra da çok iyi ile Benfica nasıl nasıl oğlum Juventus'u yenemez ki. Real Sociedad üçlü Real Sociedad diyor. Lewandowski falan filan. Neyse abicim ya, bu ne? Kimleri istiyorlar? Bayern Tübet Courtois mı? Hayır, vermeyeceğim. Andorra mı? Nasıl Andorra? Milli takım mı? El Nasır Villarreal'i yenmiş. Vay Cristiano Ronaldo'ya bak. Ronaldo'yu getireyim mi? Oo. İşte bu maç oynanır. Bu maç oynanır abicim. Bu maç ben oynayacağım. Bu maç oynanır. Bence bu maç oynanacak. Evet abicim. Şu anda Arda bir bok yapabilirse yapacaktır. Yani. Real'de üç sezon kalmak istiyorum yani. O kadar çok kalmak da istemiyorum. Çok sıkıcı oluyor. Hani yeni lige başlamak. Nunez, Darwin Nunez yirminci dakika golü buldu. Haydi beyler haydi. Haydi yani bu sezon son iki sezon muydu? İkinci sezon değil mi? Evet. O zaman bu sezon son Real Madrid'de kalışımız. Madrid'den gideceğiz. Nereye gidelim şimdi? Nereye gidelim? Dur. Dur bir dakika. Şimdi nereye gitsek acaba? Nereye gitsek?
Ha bu arada otuz beş otuz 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 yedi demek isterdim. Neden? Çünkü Arda, Arda Güler'e güvenmiyorum yani. Futbol bırakabilir otuz yedide. Bir, yani bu oyunda futbol bırakınca oyuncular direkt gidiyor yani. Hani size bir haber gelmiyor ki oyuncu bu, bu yaşta bırakacak. Geliyor da. Sonra çok çabuk geliyor. Ve direkt de bitiyor yani. Yıl sonuna kadar da onu alamıyorsun. Şimdi nerede Arda Güler? Arda Güler'e verdi. Evet, Arda Güler. Şimdi Arda. Arda gidiyor. Arda bir füze. Arda çok güzel bir gol. yetmiş beşte Arda Güler'in golüyle durumu iki bir yaptık. Finali kazanabilecek miyiz bakalım. Lig maçları zaten atlayacağım. Şampiyonlar Ligi'nde size rövanş maçlarını olarak göstereceğim. Avrupa Süper Finalde oynayacağız. <coughs> Şimdi El Clasico'lar var. El Clasico. Tchouaméni. Yenildik mi? Oha. sekiz dokuzda Barcelona elen nasıl değil? Nasıl eleniyor? Nasıl eleniyor abicim? Oha. Lan. Evet. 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 İki tane kırmızı kart mı? Evet. El Clasico kazandık. Yani bu El Clasico değildi. İşte biz Barcelona'daki El Clasico'ya El Clasico diyelim. Böyle böyle olmayacak çünkü. Böyle El Clasico mu olur ya? Neyse. Böyle maçları atlamaya başlayalım. Şu maçı da atlayalım. Yani siz de sıkılmayın artık. beşinci beş dakika oldu zaten. Evet. Şimdi ben maçta sümre edip geleceğim. Böyle Şampiyonlar Ligi gruplarımız belli oluyor. Biz neredeydik? Real H grubuna düştük. Barcelona grubuna düşmüş. C grubunda D grubu var, E grubu var. Şu anda herkese iyi takımlar geldi. Oo. Bize mi en güçlü takımlar bize mi gelecek? Galatasaray. He, Galatasaray geldi. Ben de Galatasaraylıyım abicim biraz. At ver. Galatasaray buradan üçüncü çıkar ya. Çıkamaz buradan. Üçüncü çıkar.
Neyse. bir sıfır yenilmiştik Marsilya'ya. Bakalım kim kazanacak? V V V V V V V V Ve dört bir yeniyoruz. Braga'ya iki bir yenmiştik. Şimdi bakalım kazanacak mıyız? <coughs> Kazanıyoruz. Ve şampiyonluk maçı geliyor. La Liga şampiyonluk maçı geldi mi? Geldi mi? Geldi. Evet, La Liga şampiyonu olduk. Rövanş maçımız geldi. iki birlik rövanşımızı Real Madrid. Bakalım kim kazanacak ve kaybediyoruz. Ve final oynayacağız abicim. Finalimiz final oynanıyor. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hadi kazanalım bunu. Kazanıyoruz. Evet, dört iki kazanıyoruz. Kazandık. Şunu oynuyorlar, oyunlar oynuyor. Barcelona, Manchester City, Barcelona eğleniyor yine. City kazandı bu sefer yine City. Avrupa Kupası oynandı. Türkiye elendi. Cristiano Ronaldo elendi. Hırvatlar geliyor. Modric var mı? Evet, Modric. dört tane koydular özde. Aynı skor. altı iki mi? Oha. Evet, sezon sonu bitti. Sezon sonu bitecek. Ne oldu oğlum? Oyun dondu lan. Neyse arkadaşlar, siz anladınız zaten. Bir dakika. Heh. Çabuk. Ya oyunda ara sıra da böyle şeyler oluyor bilmiyorum. Ay dostum. Ay dostum. Biz kazanamıyoruz tabii ki. Vinicius Junior oluyor yılın oyuncusu. La Liga Süper, Süper Kupayı da mı almış? Aldık galiba, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arda'nın kariyerinin ikinci, üçüncü bölümü yarın gelir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açın lütfen.